Merhaba, iki bin on yedi yılından sonra kurulan Windows Vista'larda Windows Update çalışmamakta ve gereken güncelleştirmeleri yükleyememektedir. Güncelleştirmelerin yüklenememesi Windows Vista Ultimate sürümü açısından olumsuz bir durum oluşturmaktadır. Çünkü güncelleştirmelerle birlikte Windows Vista Ultimate için Windows Ultimate Extraları adı altında çeşitli ek özellikler ve oyunlar yüklenmektedir. Windows Ultimate Extraları, daha önceki sürümlerde bulunan Microsoft Plus paketinin yerini almıştır. Güncelleştirmeleri denetle düğmesine tıklasanız bile, çok uzun bir süre bekledikten sonra, güncelleştirmelerin bulunamadığına dair bir ileti belirmektedir. Bunun çözümü için, önce pencerenin sol tarafında bulunan ayarları değiştire tıklayıp, güncelleştirmeleri kapatıyor ve bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Daha sonra dört tane olan Microsoft Update tek başına yükleyici güncelleştirme paketlerini yüklüyoruz. Bu güncelleştirmelerin indirme bağlantısını açıklama kısmında bulabilirsiniz.
En sonuncusunu da yükledikten sonra bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Windows açıldıktan sonra yine Windows Update'i açıp, ayarları değiştire tıklayın ve güncelleştirmeleri açın. Ekranda görülen gerekli ayarları yaptıktan sonra güncelleştirmeler denetlenmeye başlayacaktır. Diğer Microsoft ürünlerinin güncelleştirmelerini almak için Microsoft Update'i yükleyebilirsiniz. Bir süre bekledikten sonra tüm yüklenebilir güncelleştirmeler belirecektir. Güncelleştirmeleri inceledikten sonra, güncelleştirmeleri yükle düğmesine tıklayarak yüklemeyi başlatabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.